Ayancık eğmeleri oy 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 oy. Ayancık eğmeleri oy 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 oy. Ben değmeleri, ben değmeleri.
Abilerimiz türkü söylüyor. Turgay tüm gücüyle çiğ köfte yoğuruyor. Burada resmen bir sıra gecesi gerçekleşiyor. Peki Boyabat'ta sıra gecesi olur mu? Acaba Turgay çiğ köfte yoğurur mu?
Oy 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 oy. Ben olsam düğmeleri, ben olsam düğmeleri. Ben olsam düğmeleri, ben olsam düğmeleri.
Nefes nefese kaldım efendim. Şu an Özel Yıldız İlköğretim Okulu'ndayız. Boyabat'tayız. Ne mi yapıyorum? Yanlış bir istihbaratın kurbanıyım ben. Biz seni izledik dedi Yahya abiler. Sen dedi programda davetsiz misafirdi. Urfa'da dedi çok güzel çiğ köfte yaptın. Niye buradayız? Peki bu değerli insanlar niye burada? Okulun şu an en üst katındayız. Yılda bir mi düzenleniyor Yahya abi?
Evet, yılda bir bütün öğrenci velileri toplanıp burada sıra gecesi yapılıyor.
Gördünüz efendim bu güzel insanlar, öğrencilerimizin velileri. Yani çiğ köfte günü mü?
Evet, şimdi istihbarat yanlış dedi ama tadından yanlış olduğu da pek söylenemez. Yani çiğ köftenin tadı itibariyle kesinlikle harika.
Güzel mi abi gerçekten? Gerçek mi abi?
Evet. Çiğ köfte on numara ya.
Senin çiğ köfteni yiyen Urfalılar yapmaz bir daha bak.
Duydunuz mu?
Buradakini.
Duydunuz mu? Bakayım ya. Sen öyle deyince şimdi benim de iştahım açıldı. Olmuş.
Evet.
Ben demek ki iyi dersimi çalışmışım Urfa'da. Abi eminsiniz değil mi? Tamamdır bu çiğ köfte işi.
Ya Turgay Bey, çiğ köfte tamam da biz biliriz ki senin 10 parmağında 10 marifet varmış.
Estağfurullah abi.
Sadece çiğ köfte falan değil bu.
Estağfurullah. Ne konu abi yine ne?
Tamam, onunu istemeyelim de şöyle bir tane de güzel bir oyun havasıyla iyi oynadığını biliriz. Bir de onu görelim. Yani 10 tanesi olmasın ama ikincisini de görelim mi? Sadece çiğ köfte değil.
Onu yani çiğ köfteden biraz daha iyi, biraz daha iyi yapıyorum.
Nasıl bir oyun havası bu?
Yani üstadlara da bir alkış o zaman ya. Hem çiğ köfteyi yap ya abi hem oyna.
İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darazda gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Boyabat'ın bağları da büklüm büklüm yolları. Taş mı attım Turgay Bey'de kaldıramıyorum kolları. Boyabat'ın bağları da büklüm büklüm yolları. Taş mı attım Turgay Bey'de kaldıramıyorum kolları.
Keyifli sohbetin ve lezzetli çiğ köftelerin ardından Boyabatlı beyler Turgay'ı sahnede yalnız bırakmıyor. Çalan enfes Boyabat türküleri eşliğinde sona eren gece damaklarda da unutulmaz bir lezzet bırakıyor.